Arkadaşlar merhaba. Bugün size paralel kenar anlatacağım. Dörtgenlerin en önemli konularından birisi arkadaşlar. Dikdörtgeni, kareyi, bütün konuları hemen hemen kapsayan bir konu arkadaşlar bu. İlk paralel kenar dediğimiz zaman arkadaşlar karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olan dörtgenlere paralel kenar denir. Bu bir paralel kenar. Aslında arkadaşlar bu bir dikdörtgen gibi düşünün. Az bir şey eğmişler, açılarını 90'dan bozmuşlar arkadaşlar. Bu dikdörtgen ya, az bir şey eğmişler. Yani bu kenarla bu kenar eşit, bu kenarla bu kenar eşit değil mi? Tabii ne diyeceğiz? AB ile DC birbirine paralel. AD ile BC de birbirine paralel arkadaşlar. Yani bu iki doğru birbirine paralel olmak zorunda arkadaşlar. Paralel kenarın, bakın arkadaşlar, paralel kenarın köşegenleri birbirine eşit değildir arkadaşlar. Ama birbirini ortalarlar arkadaşlar. Yani burasıyla burası eşittir ve bununla bu eşittir arkadaşlar. Ama köşegenleri birbirlerine eşit değildir arkadaşlar. Ama dikdörtgende eşittir. Burada eşit değildir arkadaşlar. Arkadaşlar bu açıortay oluştuğu zaman, bakın açıortay oluştuğu zaman bununla bu eşit. Bu açıyla bu açı mı eşit? Açıortay oluştuğu zaman her zaman 90 olur bu. Her zaman 90 olur. Yani bak bu açı, mesela ben bu açıya alfa desem bu açı teta değil mi? Alfa artı teta kaç derece? Alfa artı teta 180 derece. Burası ile burası da paraleldi. Bakın teta ise burası alfa. Burada farklı bir kural karşımıza çıkıyor. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirlerine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Farklı bir şekilde çizelim bunun. Yani paralel kenar buradan burayı birleştirelim. Burayı birleştirelim arkadaşlar. Bakın burası da yine 90 derecedir. Tabi burada farklı bir özellik karşımıza çıkacak. Bu açı da eşittir değil mi arkadaşlar? Bakın burasıyla burası eşit. Burasıyla burası eşit arkadaşlar değil mi? Şeklinde olur. Ben buradan burayı uzattığım zaman eğer burası açıortaysa, burası açıortaysa yine burası 90 derece olmak zorundadır arkadaşlar. Tabi burasıyla burası eşittir. Bunlar yine eşit olmak zorundadır. Bunların sebepleri arkadaşlar alfa alfa ise Z'den dolayı burası da alfa. Burası teta teta diyelim. Teta ise burası da böyle teta olmak zorundadır arkadaşlar. Bakın arkadaşlar paralel kenar karşılıklı kenarları birbirine eşit olacak. Karşılıklı kenarları birbirine eşit olan ve paralel olan doğrulara paralel kenar denir. Şimdi Farklı bir özellik anlatalım size. Şimdi arkadaşlar bu bir paralel kenar değil mi? Köşegenlerimizi çizelim. Ben buradan buraya birleştirdiğim zaman burası ile burası eşit. Buradan burayı birleştirdiğim zaman bununla bu eşit. Arkadaşlar bakın bu noktayı görüyor musunuz arkadaşlar? A, D, C üçgeninde bak burasıyla da burası eşit değil mi? A, D, C üçgeninde kenar ortayların kesim noktası ne olacak? Ağırlık merkezi olacak. Ben buraya K desem burası 2K mıdır? Köşegenler birbirini ortalıyordu. 3K ise burası da 3K değil mi? Bakın ben buraya K desem burası da yine 2K olmak zorundadır arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu çok önemli bir kural arkadaşlar. Tabi burada bu çizgimizi silelim biz burada. Çizgimizi sildiğimiz zaman bununla bu eşit. Burasıyla burası eşit. Bakın arkadaşlar burası 2K, 2K, 2K şeklinde olur arkadaşlar. Öbür kurallarla devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bir paralel kenar. Ben AC'ye E dedim. BD'ye de F dedim arkadaşlar. Şimdi burada bir formül var. Formülde diyor ki E kare artı F kare eşittir 2 parantezinde A kare artı B kare. Bu kenar ortay teoreminden geliyor arkadaşlar. 2 ve A'nın karesi eşittir B kare artı C kare eksi A kare bölü 2'den geliyor. Yani oradan çözümünü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle bir formülümüz daha var arkadaşlar. Bununla ilgili ben bir soru yazdım buraya. Formülsüz çözümünü de göstereceğim size. Formülde diyor ki DE'nin karesi, DE'nin karesi eşittir EF çarpı ET arkadaşlar. Bakın DE'nin karesi eşittir EF çarpı ET. Bakın örneğimize bakalım. Formül aynısı arkadaşlar. Ben yine harflerini de aynı vereyim ben. Buraya T diyeyim arkadaşlar. Bakın DE'nin karesi eşittir EF çarpı ET. Yani 4'ün karesi eşittir 2 çarpı 2 artı x mi? 16'dan 8 yapar eşittir x artı 2. X eşittir buradan 6 çıkar. Ama arkadaşlar ben formülsüz çözümünü size göstereceğim dedim. 2'ye 4. Bak burada bir kelebek var değil mi? 2'ye 4 ise buraya k desem burası 2K değil midir arkadaşlar? 2K ise burası da K'dır. Bakın K'ya 2K ise bu F'de orta taban değil midir? Burası 6 ise burası da 6 yapar değil mi arkadaşlar? Bakın paralel kenarda bizim en çok kullanacağımız şey kelebektir arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bakın bize ne vermiş? DE'yi bana 2K vermiş. EC'yi 3K vermiş. Şimdi bu soruyu çözmeye çalışalım arkadaşlar. FK'yı bana 3 birim vermiş. Benden tamamını istiyor. Şimdi Ben 5K ise burası 5K değil mi arkadaşlar? Şimdi kelebekten 2K'ya 5K değil mi kelebek? Bakın bu kelebekle bu kelebeğe baktığım zaman 2K'ya 5K. 2K'ya 5K toplamı 7K yapar, 2'ye bölünmüyor. Biz buraya 4K desek burası kaç K yapacak? 10K mı yapacak arkadaşlar? 10K değil mi? Tamamı 14K. Burası 7K olur. Burası 3K olmaz mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar K1 çıktı zaten. 3K 3 ise K1'dir. 14K cevabımız ne olacak? 14 olacak. Başlığımız paralel kenarda çevre ve alan arkadaşlar. Paralel kenarda çevre ve alan. Buraya A diyelim, buraya B diyelim arkadaşlar. Şimdi buradan ben bir dikme indirdiğim zaman biz buna H diyelim arkadaşlar. Biz bu dikmeye X diyelim. Buradan bir dikme indirdiğim zaman da buna böyle Y diyelim. Şimdi bana alan ABC diyor. Alan ABCD diyor. Tüm alan nedir arkadaşlar? Şimdi burası B ise burası da B değil mi? B çarpı X alan mıdır arkadaşlar? Peki burası A ise burası da A. A çarpı Y de alandır arkadaşlar. Burada bu ifadeye dikkat edelim arkadaşlar. B çarpı X eşittir A çarpı Y gibi bir ifade karşıma çıkıyor. Orada farklı bir işlem sizden isteyebilir sorularda. Yine bir paralel kenar çizelim. Buraya A diyelim, buraya B diyelim arkadaşlar. Buraya da biz alfa diyelim. Şimdi bana alan ABCD diyor değil mi? A çarpı B çarpı sin alfa bana ne veriyor? Alanı veriyor. Tekrar alanla ilgili bir kural yazalım. Burası A, B, C, D. Bakın köşegen çizdiğimize göre ne yapacağız? Alan ABCD. Ben ne demiştim dörtgenlere başladığım zaman arkadaşlar? Bütün köşegenleri çarpımı bana alanı verir değil mi? Yani AC çarpı BD bölü 2 nedir arkadaşlar? Alan. Ama aradaki açı alfa olduğu için sin alfa. Eğer köşegen 90 derece olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Direkt köşegenler çarpımı bölü 2 bana neyi veriyordu? Alanı veriyordu. Devam edelim arkadaşlar alan kurallarıyla ilgili. Şimdi paralel kenarın bazı alan kurallarını anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi köşegenler ne yapar arkadaşlar? Birbirlerine ortalarda değil mi? Bunlar bununla eşit. Demek ki arkadaşlar ben bu alana A desem bu alana A'dır değil mi arkadaşlar? Bu alan da A'dır, bu alan da A'dır değil mi? Yani köşegenler alanı 4 eş parçaya bölüyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman bu alana S1 diyeyim, bu alana S2 diyeyim arkadaşlar. Bu alana da A diyeyim. Şimdi bu alan arkadaşlar tüm alanın yarısı. Niye? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Taban çarpı yükseklik de tüm alanı verdiğine göre bu alan tüm alanın yarısı oluyor. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar? A eşittir S1 artı S2 şeklinde bir mantığımız var arkadaşlar. Bakın ben burada diyorum size. Ben buraya E diyeyim. E, B, C üçgeninin alanı tüm alanın yarısı kadardır. Ben bu alana bakayım. Bu A1, bu A2, bu A3, bu da A4. Arkadaşlar bakın böyle bir şey gördüğümüz zaman bu alanla bu alanın toplamı yani A1 artı A3 eşittir A2 artı A4'e. Yani bu alanla bu alanın toplamı bu alanla bu alanın toplamına eşit arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bu alana A desem. Burası ağırlık merkezi değil miydi? 1'e 2 vardı değil mi burada? Çünkü ben buradan burayı birleştirirsem ilk anlattığım kuralda ağırlık merkezi oluşuyor değil mi burada? Yani bu alan A ise bu alan 2A, bu alan 2A, bu alan 2A. Bu alan 2A ise bu alan da A'dır arkadaşlar. Peki bu alan 6A ise bu alan da 6A olmak zorunda değil mi? Bu alana ne kalır? 4A kalır. Şimdi ben bu alana A desem bu alan 2A, bu alan 2A, bu alan 3A. Şimdi biz bu formülü kafamızdan yazdık ama arkadaşlar bunun bir mantığı var, tamam mı? Ben üstünde oynama yapacağım. Şimdi burası K desem, burası K. Buraya X desem, burası X olsun, burası 2X olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, K çarpı 2x'e biz 2A dedik. Yani K çarpı 2x eşittir ben 2A dedim. Ama bu üçgen kuralından gidiyorum ha. K çarpı 2x bölü 2 normalde olması lazım değil mi? K çarpı 2x bölü 2 üçgen alanından 2A'ya eşit. K çarpı x ne olur? A olur. K, burası x, burası 2K. X çarpı 2K ne olur arkadaşlar? 2A olur. Peki tüm 2K çarpı 2x ne yapar? 4K X yapar değil mi? Normalde burası ne olması lazım arkadaşlar? 8A olması lazım. 4, 5 çıkartırsam arkadaşlar ne kalır? 3A kalır arkadaşlar. Şimdi bu alanlarını yazalım bunların. Bana ne diyor soruda diyelim mesela alan E, F, L, K, E, F, L, K bölü tüm alan. Alan A, B, C, D. Bununla ilgili çok soru var arkadaşlar. Bakın yamuğun alan formülü var mı? Vardı ya. Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani alan E, F, L, K'yı E, F, L, K'yı K, L artı E, F desem çarpı yükseklik bölü 2.
Paralel kenar alanı yazıyorum. AB artı DC çarpı yükseklik bölü 2. Çarpı yükseklikler birbirini götürüyor. Bölü 2'ler birbirini götürüyor arkadaşlar. Ne kalıyor? Sadece KL ile EF'nin toplamıyla AB ile DC'nin toplamı kalıyor arkadaşlar. Şimdi son şeklimiz arkadaşlar paralel kenarın hani böldüğü alanlarla ilgili. Ben bu alana A desem bu alanda B değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın. Burası A artı B ise burası da A artı B olacak değil mi? Burası A ise burası A. Burası B ise burası B olur. Arkadaşlar paralel kenarın özellikleri bitti. Bunlarla ilgili soru çözelim. Konuyu pekiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi paralel kenarın sorularıyla devam edelim. Bu soruları bitirince arkadaşlar konumuz bitiyor. Tabii sizin de biraz soru çözmeniz lazım. Üstüne bir şeyler katmanız lazım. Şimdi arkadaşlar birinci soruya baktığım zaman bana ne demiş? Buradaki x açısını istemiş değil mi? Şimdi burası 120 ise burası 120 derece. Ne demiştik? Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. 120 derece ise burası kaç derece olması lazım? 60 derece. 30 derece olacak. 30 derece olacak değil mi? Bu doğruyla bu doğru birbirine paralel. 30 derece ise burası da 30 derece midir arkadaşlar? Bakın arkadaşlar burası 120 derece ise burası 60 derece. 60 ise burası 60 derece. Niye? İkizkenar üçgen değil mi? 60 60 ise buraya da kaç ne kaldı? 60 kaldı. Bu bir doğru açıdır. 60 30 daha ne yapar? 90 yapar. Ne olur burası arkadaşlar? 90 derece olur arkadaşlar. X açımız. Arkadaşlar bakın. Açıortay varsa, paralellik varsa ikizkenar vardır. Açıortay var değil mi? Bakın ben bu açıyı alfa desem, açı alfa desem. Z'den dolayı burası alfa olmayacak mı? 10 ise burası da 10 birim. Burası 13 birimse burası da 13 birim arkadaşlar. Buraya ne kaldı? 3 birim mi kaldı? Şimdi 10 ise burası da 10 değil mi arkadaşlar? Artık soruyu çözelim. Temel benzerlik teoreminden gidiyorum. X bölü x artı 10. X bölü x artı 10. 3 bölü 13 eşit. 3 bölü 13 eşit. 13x eşittir 3x artı 30'dan x eşittir burada ne yapar arkadaşlar? 10, x eşittir 3 yapar. X'in zaten 3 bölü 13 olduğu zaten belli arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruya bakalım. Üçüncü sorumuz harika bir soru arkadaşlar. Açıortaylar, açıortaylar var. Burada bir 90 derece mi var? Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz bu soru tiplerinde arkadaşlar genellikle biz muhteşem üçlüden faydalanırız. Nasıl? Bak ben buradan burayı uzattığım zaman, bir paralel çektiğim zaman bu doğruyu böyle paralel bir şekilde bölüyorum ben. Burası 24 birimse bakın arkadaşlar. Şimdi burası bura paralelse ne yapacak? Alfa, alfa ise burası da alfa olmayacak mı? Bakın arkadaşlar muhteşem üçlü karşıma çıkıyor. 12 birim, 12 birim, 12 birim değil mi arkadaşlar? Şimdi burası 12 ise buraya 8 kalmayacak mı arkadaşlar? Bakın burası da 12, 12 bölecek değil mi? 6, 8 ne üçgeni? 10 üçgeni. 10, 12 daha ne yapar?
22 yapar arkadaşlar. Tamam mıyız arkadaşlar? Bakın ne dedim size? Açıortaylar var ya. Burada genellikle biz muhteşem üçlüden faydalanacağız. Geldim bu soruya. Bana demiş AB kenarını 3 eşit parça. Yani buraya ben 3'e 4, 3 kere 4 12x. 12K diyelim ya da 12'ye bölsem 4K, 4K, 4K. Bu da 4 eşit parçaya bölünmüş. 3K, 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 3K. Şimdi arkadaşlar bana ne demiş? Taralı alan değil mi? 14 birim vermiş. Buraya 14 vermiş bana. 3K artı 4K. Bak yüksekliği ne diyoruz biz? H diyoruz. 3K 4K daha 7K çarpı yükseklik arkadaşlar H bölü 2. Benim yamuğun alan formülü değil mi? Eşittir neye? 14'e. Sadeleşir arkadaşlar. K çarpı H eşittir 4 olur. Biz K çarpı H'ı bulduk. Alan ABCD istiyor benden. 14K çarpı H. 14K çarpı H. Taban çarpı yükseklik bana neyi veriyor arkadaşlar? Alanı veriyor. K çarpı H ne işte arkadaşlar? 4. 14 çarpı 4 ne yapar? 28, 56 yapar arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza arkadaşlar. 5. soruyla 3. soru birbirinin mantık olarak aynısı arkadaşlar. Şimdi burası 28 ise burası da 28 olacak. Bu kenarları bulacağız. Soru bitiyor arkadaşlar. Ama şimdi açıortay var değil mi? Burası bir kere 90. Şimdi arkadaşlar bu soru tipine baktığımız zaman yine aynı kelimeyi kullanacağım. Muhteşem üçlüden faydalanacağım. Yani ben buradan böyle bir paralel çekersem 14, 14. Burası 14 çıktı mı arkadaşlar? Peki burası 14 olacak. Burası 4 mü olacak? Niye arkadaşlar? 14'e 14 bölecek değil mi? 3, 4, 5. Arkadaşlar 14, 5 tane yapar. 19, 19. Çevreyi istiyor bizden. 28 artı 19 çarpı 2 arkadaşlar bana neyi verir? Çevreyi verir. Ya da teker teker toplasanız da çevreyi bulabiliriz biz. Benden burada ne istemiş arkadaşlar? Alan EBC bölü alan ABCD. Bir bildiklerimiz şeyleri yazalım. Bir 6 ise burası 6'dır. 8 ise burası 8'dir. Açıortay var değil mi? Bakın arkadaşlar açıortay varsa nedir? Alfa alfa ise burası da alfa derece. Yani burası da 6 birim değil mi? Buraya 2 birim kaldı. Şimdi ben buradan burayı birleştirsem 6'ya 2 ya. Ben bu alana A desem bu alan 3A mıdır? 4A ise bu alanda 4A değil mi? Ne yapacak? Köşegen çünkü alanı 2 eş parçaya bölecek. Alan EBC demiş. EBC yani 3A. Tüm alan 4A 4A daha 8A. Ne yapar bu? 3 bölü 8 olur arkadaşlar.
Yedinci sorumuz var. Daha iki tane daha sorumuz var arkadaşlar. Biz bu yedinci soruyu en sonunda çözelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya baktığım zaman açıortay açıortay 90 mı? 90'dan 90 gelmiş. Ne demek? Öklit. H kare eşittir P çarpı K. 2 kere 8 16'dan yüksekliğimiz 4. Arkadaşlar açıortay sorularında ne var? Kenarlara inen dikmeler eşit değil mi? Yani bu dikme 4 ise bu dikme de mi 4? Buradan buraya uzatırsam bu da 4 olmak zorundadır. Sorumuz çıktı artık. Yükseklik 8 çarpı 15 bana neyi verir? Alanı verir arkadaşlar. 120 olması lazım. Bana ne demiş? AE K EB 2K. Burası K, burası da 2K'ymış. Bunu vermiş arkadaşlar. Tüm alanı benden istiyor. Şimdi bu soruya baktığım zaman bakın bu yükseklikle bunu vermiş değil mi arkadaşlar? Bak ben buradan burayı birleştirsem 6 çarpı 12 bölü 2'den ben bu alanı bulamaz mıyım? 6 kere 12 72 bölü 2'den 36 mı yapar? Bakın K'ya 36 gelmişse 2K'ya ne gelecek? 72 gelecek. 108, bu alanda 108 değil mi? Ne yapacak? 216 olacak arkadaşlar. 6 kere 6 36. Bir kontrol ettim. Sıradaki sorumuza geçelim. Çok güzel bir soru. Şimdi BL'ye K dedim ben. Ya da ben bunlara XY diyeyim ki BL X. BL X ise CL 2X. Yazalım yerine 2X. KC'ye Y diyeceğiz. 2Y diyeceğiz. Buraya da 3Y diyeceğiz. KC 2Y, DK 3Y. Burası 5Y ise burası da 5Y değil mi? Burası 3X ise burası da 3X. Bana ne demiş? Alan KCL 18. KCL 18. Bakın arkadaşlar ben buraya bakıyorum. Üçgen alan formülünden 2Y çarpı 2X. Aslında var ya arkadaşlar şimdi bir şey anlatacağım size. Burası 3x olacak. Burası 2, 3y olacak. Şimdi ben bu alana baktığım zaman burası sinüs alfa değil mi? 2x çarpı 2y, 2x çarpı 2y bölü 2. Ne eşit arkadaşlar? 18'e mi eşit? 18'e eşit. Bu ikiler gider. Buradan da ikiler gider. X çarpı y eşittir 9 çıktı. Sinüs alfa yine arkadaşlar 3x çarpı 3y, 3x çarpı 3y bölü 2 eşittir arkadaşlar. Neye bilmiyorum. X çarpı y nedir arkadaşlar? 9. 81 bölü 2. Burası ne oldu? 81 bölü 2 oldu arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman x çarpı 5y, x çarpı 5y ne yapacak? 5xy bölü 2 mi dedik arkadaşlar? Xy neydi? 9 muydu? 5 kere 9 45 bölü 2. Tüm alanı bulmam lazım. Bakın 3x çarpı 5y. 3x çarpı 5y. Bu Alan ABCD değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bakın alan ABCD'yi buluyorum ben burada. X çarpı Y ne eşit? Ha, bölü 2 niye yok? Çünkü bu bir dörtgen. Paralel kenar. Arkadaşlar sinüs alfa, sinüs beta birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüs alfası birbirine eşittir. Yani burayı almışım, burayı almışım, hiçbir farkı yok arkadaşlar. Ne yapar bu? 15x'ye, x çarpı y neydi? 9 muydu? 9 çarpı 15 olacak. Tüm alanım bu. Tüm alanım bu değil mi arkadaşlar? 9 çarpı 15. O da ne yapar? 27, 135 mi yapıyor? 135 yapıyor. Burası da 18'di arkadaşlar. Tüm alanı toplarım çıkar arkadaşlar. 81 bölü 2 artı 45 bölü 2 ne yapar? 80, 126, 126'nın yarısını yapar arkadaşlar. 63 mü yapar? 63. 18 de buradan gelir. Topladığım zaman 1, 81 mi oldu? Bakın arkadaşlar bu üçünün toplamı 81 oldu. Değil mi arkadaşlar? 45 bölü 2 zaten. Bu buradan çaparsam 126, 63 yapar. Evet. 135'ten ne yapacağım? 81'i çıkaracağım. 4. 13'ten 8 çıksam arkadaşlar 5 yapar. Bu alanda ne olur arkadaşlar? 54 santimetre kare çıkar arkadaşlar. Paralel kenar konumuz bitmiştir arkadaşlar.